Pazar gününde herkese merhaba. İşe gidiyorum. Pazar olduğu için nispeten trafik sakin bu bölgelerde. Hava sıcaklığı da biraz daha düştü. Daha iyi. Rüzgar var hafif. O açıdan güzel. Şu an Yahşi'ye girişindeyiz. Sağdan Yahşi'ye inebiliyorsunuz. Deniz kenarına. Güzeldir denizi. Serin soğuk bölgelere yoğundur. Çünkü çoğu yerde su kaynakları akıyor denizin içine. O yüzden serin. Benim denize girmek için favori bölgelerimden biri. Ben şu an denize girebiliyor muyum? Hayır. <laughs> Çalışıyorum ama fark etmez. Senelerce girmeyecek kadar girdim orada denize. Dedim bari giderken yol çekeyim. Biraz sohbet edeyim. Bir yandan da müzik dinliyorum size konuşurken. Hayret, hafta içi o kadar trafik olur. Şu kavşak bu kadar sıkışmaz, yoğun olmaz. Enteresan. Trafik her zaman bu bölgede yoğun zaten. Burayı yaptılar. Çökmüştü bu yol, düşmüştü. Böyle perçinli değişik bir duvar sistemi yaptılar. Böyle 1,5-2 ay falan bu taraf kapalıydı. Karşıdan gidilip geliniyordu. Nereden yapıyor? Yani bize gerek yok ya. Abartı yavaş gitmeye de gerek yok ya. Zaten yokuş aşağı gidiyor. Güvenli. Evet. Tabii biz şöyle güvenli bir şekilde aradan.
Farkında olduğunu söylüyorum. Nerede geçti? Sorun şansı yok. Orta ışıkta bekleyebiliriz. Ama şimdi Türkiye genelinde sağ dönüşlerde kırmızı ışıktan dönüş serbest olmalı. Enteresan bir şekilde bazı yerlerde dönüş varken bazı yerlerde yok. O çok mantıklı. Dünyanın birçok ülkesinde her trafik lambası sağa dönüş sollayarak da burada sinyal vererek serbesttir yani. Bizde ışığa ışık koyuyorlar anasını satayım. Garip garip yol sistemleri yapıyorlar. Bir de ışıklar abartı uzun yanıyor. Özellikle belirli bölgelerde yani olacak iş değil. Onlara yeni düzenlemeler gerektiğini düşünüyorum. Bu ışık sinyalizasyon sisteminde. Oo, buraya geldim, hava ısındı. Rüzgar durdu. Hoşuma gitmedi bak. Tam yaklaşırken Milktown'a. Gerçi bizim orası esiyor. Yol istiyorum arkadaşlar. Evet. Teşekkürler. Oo, burası da boş, ne güzel. Burayı hayatta böyle göremezsiniz. Full arabadır hafta içi. Sıkışıktır. Bugün rahat. Ama böyle yolun ortasına kararsız duranlar, edenler olabilir. Ne yapıyoruz? Yavaşça, sakince. Bak sen geçerken de gazı kökler, durur. Bu ışık Midtown dışı önemli değil. O yüzden bunu da kırmızıda geçebiliriz. Hayırlı işler olsun. Bugün inşallah ben ve tüm çalışma arkadaşlarım ve tüm çalışan kuryeler ve herkes için. Pazar günü çalışanlara başarılar diliyorum. Evinde dinlenenlere iyi dinlenmeler, gezenlere iyi gezmeler diliyorum. Yaklaştım ben de. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.